112 sağlık, geçmiş olsun, buyurun.
İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tüm acil numaraların 112 acil çağrı merkezlerinde toplanmasıyla 3 ayda 31 milyon 964 bin 196 çağrının karşılandığı belirtildi. Vatandaşların acil durumlarda 112'den yardım isteyebildikleri 112 acil çağrı merkezlerinin ülke genelinde yaygınlaştırıldığı kaydedilen açıklamada 112 acil çağrı merkezlerinin yaygınlaştırılmasıyla birlikte 3 ayda 31 milyon 964 bin 196 çağrı karşılandı. Bakanlığımız acil durumlarda 110 yangın ihbar, 112 sıhhi imdat, 155 polis imdat, 156 jandarma imdat, 122 alo AFAD, 177 orman yangın ihbar ve 158 sahil güvenlik numaralarının aranması yerine bu numaraları tek çatı altında 112'de birleştirmişti. Bu kapsamda illerde teknolojiye uygun 112 acil çağrı merkezleri inşa edildi. Geçen yıl 53 ilde faaliyete başlayan bu merkezler 2021 Haziran ayı itibariyle 81 ilde yaygınlaştırıldı. Ülke genelinde 112'lerin yaygınlaştırılmasıyla birlikte son 3 ayda 31 milyon 964 bin 196 çağrı karşılandı denildi. Yapılan açıklamaya göre vatandaşların acil durumlarında aradıkları 112 çağrı merkezlerine gelen aramaların yarısından fazlasını asılsız çağrılar oluşturdu. 2020 yılında 88 milyon 341 bin 131 çağrı alınırken bu çağrıların 59 milyon 720 bin 69'u asılsız oldu. Asılsız çağrıları telefon denemek, yemek siparişi vermek isteyenlerin yanı sıra izolasyonda dışarı çıkabilir miyim diye arayanlar oluşturdu. 11.478 personelle 7/24 saat esasına göre hizmet veren 112 acil çağrı merkezlerinde Türkçe dışında 4 yabancı dilde çağrılar karşılanıyor. Merkez, konuşma dilleri haricinde işitme engelli vatandaşlara da işaret dilinde 112 engelsiz uygulamasıyla acil çağrı hizmeti veriyor.